Hı. Hoş geldin.
Hoş buldum. Oo, döktürmüşsün Alize. Demek ki isteyince yapabiliyor musun?
Yaptık bir şeyler. Sende durumlar nasıl? Nasıl geçti görüşmelerin?
İyi geçti ya, iyi. Her şey yolunda. Bugün yarın bir haber çıkar.
Sevindim.
Ne yaptın? Böyle güzel kokular geliyor burnuma. Ne var bunda?
Burada teriyaki soslu incik sarma var. Yani ben aslında 6 kilo incik istemiştim ama hiçbir yerde kalmamış.
6 kilo incik mi?
Evet. Ya anca yeter zaten, akşama çok kalabalık olacağız.
Aa ne bu? Pancar mı? Çok severim ben.
<laughs> Yo. Ejder meyveli kuşkonmaz salatası.
Ejder meyveli.
Hı hı.
Alize sen 6 kilo inciğin yanına pazardan gidip kuşkonmaz ve ejder meyvesi mi aldın?
Ya mango da var. Yani ben aslında mangoyla da çok güzel salatalar yapıyorum ama onun yanına tarhun lazım. Tarhun da haftaya gelecekmiş.
Tarhun.
Ya evet, ne oldu? Sen niye her dediğin papağan gibi tekrar ediyorsun? Evet, tarhun.
Alize biz o parayla bir ay geçinecektik biliyorsun değil mi?
Ne?
O para bizim bir aylık giderimizdi. O parayla bir ay geçinecektik biliyorsun. O para bizim bir aylık giderimizdi. Bir ay geçinecektik.
Evet, şunu şöyle. Ay.
Ay, dikkat et, bir yerini yakmadın değil mi? İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Şunu şöyle alayım.
Yavaş.
Biliyor musun? Ben aslında sana şaka yaptım. Tüm bunlar şakaydı yani. Bu da zaten ejder meyvesi değil. O gıda boyalı ayva.
Ha. Ya bir an çok korktum tüm parayı bir günde harcadın diye.
<laughs> Yok artık. <laughs> Yandın Alize. Yandın kızım, ne yapacaksın şimdi? Hı?
Aferin benim tutumlu karıma ya. Vallahi biz bu gidişle faturaları bile çok rahat bir şekilde öderiz ya.
Biz ne yapalım biliyor musun tamirci?
Ne?
Kombiyi bir daha asla yakmayalım. Nasıl fikir? Hatta şöyle yapalım. Alalım böyle kombiyi söküp atalım ki fatura derdinden de kurtulmuş oluruz.
Olur. Bana uyar, söküp atalım ama nasıl ısınacağız? Salonun ortasına eski o evlerinden kurup öyle mi ısınacağız? Ne yapacağız?
<laughs> Yok, ona gerek yok. Böyle bir soba yakarız.
Soba.
Evet, böyle odun ateşinde romantik romantik otururuz. Ha, ne dersin? Ha?
Karıma bak ya. Meğer karımın içinde var yemez bir amca varmış da benim haberim yokmuş.
Benim içimde neler oluyor şu an bir bilsen.
Ya bunları da ne kadar gerçekçi yapmışlar değil mi? Baksana çekirdekleri bile boyamışlar. Ay ay. Getir.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.